Yeah, no, I نعم. ونحن نحن نحيي الموتى ونجد ما قدموا واثاره وكل شيء احصيناه فلا يحولنا الا بشر منا وما انزل الرحمن من شيء da <laughs>

bir şey söyleyeyim mi? Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ, sağ. Really? Şey olun. Sağ sağ, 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 sağ sağ olsun. Sağ olun. Sağ Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ Sağ olsun. Sağ olun. Sağ Sağ olun. Sağ Muhterem cemaat kıymetli hazırım. Cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazının kılınışını kısaca Resulullah için salavata, meyyite için duaya uydum hazır olan imama diyerek niyetimizi yapıyoruz ve ilk tekbirden sonra Sübhaneke'nin tamamını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenazeye ait duayı bilmeyenler Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılmış olacak inşallah. Namaza Resulullah için salavata Megite için duaya, uyun hazır olan imama. Allah-u Ekber, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ver huveni ruhi Allah rızası için El-Fatiha. Saygılı evcemaat, değerli kardeşlerimiz. halde ölüm ve hayatın için yarattı diye baktığımız zaman Mülk Suresi'ne müracaat ediyoruz. İkinci ayette biz ölüm ve hayatı yarattık. İkinci ayette Niçin? Ey hüküm ehsen amela hanginiz daha faydalı işler yapacaksınız? Rabbinize, çevrenize, devletinize, kendinize yarattık diyor. Gayesiz yaratmadık başı boş yaratıldığınızı mı zannediyorsunuz diyor Allah Kerim kitabında. Şimdi bu gerçeği hatırlattıktan sonra resmiye varlığımızı ebedi hayatına istirahkana tebliğ ederken tezkiyemizde bulunurken sual etmek isteriz usulünce. Efendim hanımefendi ömrü hayatında nasıl bilirdiniz? nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Cenab-ı Hak üstü makbul eylesin. Ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Hak helalinizi kabul eylesin. Habistan'a ulaşamayacak kardeşlerinizle birlikte resmi hanımefendi ruhu için dua eder inşallah. Amin. Subhane Rabbiyel Aleykil Alem ve Allah'ı Rabbi alemin, övgü <laughs> sana mahsus. Errahmanirrahim. Esirgemesiyle bağışlaması bol Rabbimiz. Resmiye hanımefendi ve bizleri bağışla. Lütfen keremen, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle. Merkiye müddin, hesap gününün sahibi olan Mevlamız, bizlerin hesabını kolaylaştır. Yeken abdu ve yeken esta'in, Bizler ancak Sana ibadet ederiz ve yalnız Senden yardım dileriz. Bizleri dünya ve ahirette yardım eyle Ya Rabbim. Gitin asr-ı altan bizleri doğru yola ilet. Asr-ı altan dediğin elhamdülillahil Nimet verdiklerin yoluna bizleri lütfen ilet Ya Rabbim. Ey مَا قِبْعَنِهُمْ وَلَا Bizi sapkınlığa, dalalete, gaflete düşmüş olanların yolundan ayır. Bize yardım eyle Ya Rabbim. İlahi Hâlemin resm efendi Hanımefendi lütfen keremen rahmetiyle muamele eyle, cennetini ile müşerref eyle, mekanını âli eyle, mevzini mübarek eyle Ya Rab. Bizi Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın şefaatine dahil eyle. Başta Ulu Önder, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşlarına, gazilerimize, cümle şehitlerimize, ve bu umuda feda ican etmiş olan cümle ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Burada el açıp amilleyen kardeşlerimizin ahirete göç etmişlerine de rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ordumuzu, yurdumuzu, devletimizi, milletimizi, memleketimizi her türlü afetten başta salgın hastalık olmak üzere cümle kötülüklerden, bela musibetlerden bizleri koru ya Rabbi. قل اه مصر لا كافر ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ايام يقوم الحساب برحمتك يا ارحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اسمي ارجو اني كارل شمس الروحي جن جن المشناوي Allah rızası için El Fatiha. <laughs> Kıymetli kardeşlerim, duyuruldu bize, naaşımız Eskişehir mezarına gideceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sabrı Cemil'e niyaz ediyoruz bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak. Realizasyon ediyorum abi. Aşağı, aşağı Aşağıya Aşağı, aşağı, da da. Aşağı, aşağı, da. Yana, aşağı. Aşağı kapı. Tamam. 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 karşılayamadık bu sefer ne yapalım Serdar kaç gelme gelme abi kaç gel abi biraz daha bende bende beklerim gelemem Baş tahtasını yerine koyalım. sarsın o başları susun. Kalkalım ondan sonra. Ben halledeceğim abi. Bismillahirrahmanirrahim. ve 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 La فقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملتها على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا Amerika kafirin Bismillahirrahmanirrahim El hak muttaka en surh hatta nurtemu meqabil kemla san Ya ilah alamin Ya nur sanai ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz ya Rabbi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Hakim'den olan sevabı başta sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek ruhu tayyibelerine hediye eyleri ikram eyle ya Rabbi. İlk Peygamberimiz Adem aleyhisselamdan son Peygamberimize kadar gelmiş geçmiş. Bütün asaten senin kelamın olan Kur'an-ı Hakim'in okuyanların Buraya uzaktan ve yakından teşrik edin, el açıp amin diyen bu kardeşlerimizle bu dünyadan ahirete göçmüş olan var ise ana baba evra duyan eş ve akrabayın talim ve şu kabristanlıkta metmun bulunan bütün mümin ve müminatın darumlarına hediye edilir ikram eyle ya Rabbim din, vatan, millet ve memleket uğruna fedai can eden, muharebe meydanlarında senin rızan için savaşıp şehit düşmüş olan merhum şehit ve gazilerimizin ve ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da özellikle şu Kur'an sofrasından ruhlarına hediye ile ikram eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuru ile nur makamlarını cennet eyle. Sinyatlarını Hasan Atatürk'ün e, eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kahraman ordularımızı ve güvenlik güçlerimizi karada, denizde, havada daima mansur ve muzaffer eyle. Düşmanlarını da kakr-ı terişan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, niyetinle okumuş olduğumuz Kur'an-ı Hakim'den hasıl olan sevabı bu dünya aleminden ebedi istirahatken olup ahiret alemine göçmüş bulunan şu anda senin bitmez ve tükenmez olan rahmet-i ilahiyene tevdi etmiş olduğumuz resmi hanımefendinin de ruhlarına Eyle. Habirlerine Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kırılma makamlarına cezset eyle İnyasını atanasa tebdil eyle ya Rabbi Bu dünyada iken var ise çekmiş olduğu sıkıntılarına günahlarına kefaret eyle Derecelerine âle eyle ya Rabbi Kendilerine münker ve nekir meleklerin tarafından sualler sorulmaya başlandığında Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Kerim Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve kıblen Kabe-i Şerif'tir diyerek tam ve doğru bir şekilde cevap vermeyi, Fırat Köprüsü'nü şimşek kızıyla geçmeyi,